Düşmesi gerektiğini söylüyor. Bunun dışında işte Sayın Babacan çıkıyor geçtiğimiz günlerde e, O E C D ile ilgili e, toplantı vardı. E, orada da diyor ki çok son derece yetkin, etkin, güvendiğimiz bir Merkez Bankası yönetim var.
Erdem Başçı'ya destek verdi. Hemfikir oldu. Ama bundan da farklı çıkartımlar söz konusu oldu yine.
Evet.
Özellikle o siyasi yansımaları ile ilgili farklı anlamlar da yüklendi.
Yani evet, sizin dediğiniz gibi işin siyasi boyutu bir tarafa, yani iş çekişmeler olabilir, farklı şeyler olabilir, bunlar tartışılıyor ama biz ekonomi etkilerine baktığımız zaman bu söylemler, işte geçen hafta da üzerinde durmuştuk zaten, bir anda hani doların ateşini yükseltti.
Yine evet.
Şimdi yine tekrar yükseltti ee, ve olumsuz yansıyor. Bizim istediğimiz bu değil. Bizim istediğimiz daha öngörülebilir, daha stabil, planlanabilir bir hani döviz öngörüsü. Fakat şu anda ekonomistler bile yani bu rakamları tahmin etmiyorlardı. Yani birçok e, dünya genelinde bankalar olsun, değerlendirme kuruluşları olsun tekrar e, dövizle ilgili beklentilerini revize etmek durumunda kaldılar. Hiç onlar da öngöremediler. Şimdi böyle bir durumda yatırımcı da gelmez. Yani borcu olan da tedirgin olur. Acaba ödesem mi, ödemesem mi, ne yapsam, ne yapmasam diye. Dolayısıyla hani bunların daha dikkatli olması gerekiyor. Tabii bu bize neyi getiriyor? E, Türkiye bu tartışmalar neticesinde e, ciddi bir popüler oldu. Yani bilmeyenler bile biliyor. Erdem Başçı'yı bilmeyenler e, şu anda daha çok revaçta bilebiliyorlar. İşte Sayın Babacan'ı biliyorlar. E, dünyanın önde gelen gelişmiş ülkelerinin Maliye Bakanları, Merkez Bankası Başkanları bilmezken bizim e, Maliye Bakanımız, Ekonomi Bakanımız, Erdem Başçımız e, çok daha rahat tanınır.
<laughs> Erdem Başçı'yı artık evet. Herkes tanıyor.
Tabii şeyin ne derler, reklamın iyisi kötüsü olmaz derler siyaset içinde, tırnak içinde söylüyorum ama siyasetle ilgili olarak bu da bizim reklamımız Türkiye'nin. Bu bana şey getirdi, biraz izleyicilerimizi de dinlendirelim. Bizim e, Temel yurt dışında, nerede? İtalya'da çok ünlü markanın, çok ünlü bir markanın fabrikasında çalışıyormuş. Tabii e, firma, fabrika çok büyük olduğu için zaman zaman e, yurt dışından gelen devlet başkanları da ziyaret ediyorlar. Hani bu tür şeyler, ziyaretler olur. İşte e, günümüzde uyarlayacak olursak bunu, bir gün fabrikayı e, Rusya Devlet Başkanı Putin ziyarete gelmiş. Öyle fabrikada dolaşırken bantların arasında bizim Temel'i görmüş. Vay Temel sen burada mısın demiş böyle. O Putin hoş geldin demişler. Bunlar bir sarılıp koklaşmışlar. Tabii fabrikanın genel müdürü de ya bizim Temel'in ne alakası var diye böyle şaş şaşırmış kalmış. Herkes şaşırmış. Bütün protokol. Neyse üzerinde durmamış. Aradan birkaç ay daha geçmiş böyle. Derken e, Amerikan Devlet Başkanı <laughs> Obama gelmiş. Ee, yine bantların içinde dolaşırken bizim Temel'le karşılaşmış. O Barack ne haber falan demişler. Temel sen de buradan çak bir beşlik çakmışlar falan böyle. Genel müdür hayretler içinde.
E, ondan sonra e, bir müddet sonra Hollande gelmiş. Fransa Devlet Başkanı. Vay Hollande sen de mi buradaydın? Yine aynı şey olunca ya demiş sen bunu nereden tanıyorsun? E, anlatmış işte e, bir ara göçmenlik için şeye gitmiştim Amerika'ya. O zaman Obama e, yeni bir avukattı. Benim işlerime bakmıştı. İşte Putin'le şöyle bir mücadelede bulunduk. Zamanında komünistim. E, Hollanda'da işte bana sahip çıkmıştı vesaire. Ya neredeyse abartma demiş. Neredeyse demiş Papa da benim arkadaşım diyeceksin. <laughs> Evet demiş, inanmamışlar. Bak demiş e, yalan söylüyorsan demiş seni işten atarım. E, o zaman gel demiş pazar günü şeye ne derler ayine.
Aynen.
Neyse e, tabii merakla patron e, genel müdürü fabrikanın o kalabalığın içinde girmiş. Bir müddet sonra Papa çıkmış şeye e, ne o, e, balkona, yanında da bizim Temel. E, patronun olduğu yerde bir yaygara olmuş, birisi düşmüş, bayılmış e, orada ayıltmaya çalışıyorlar. Ne oldu diye sordukları zaman e, biri demiş ki valla şurada e, iki tane Japon kendi aralarında konuşuyorlardı. Ya şu balkona çıkan Temel de yanındaki kim diye <laughs> sorunca <laughs> buradaki adam da bayıldı düştü bayıldı demiş yani. E, tabii bunlar güzel şeyler. <laughs> İşin esprisi e, Türkiye'nin popülaritesi, ekonomimizin popülaritesi. E, bu iki bin yirmi üç iki bin yüz yirmi üç hedefleri bunlar güzel. Bu hedefler çerçevesinde e, bütün dünyanın e, gözdesi ülkemiz. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Bu işin esprisi. Ama e, rakamlara da baktığımız zaman veya şu anki e, yaşadıklarımıza da baktığımız zaman ekonomik göstergelere, bunların da aynı şekilde e, bizleri mutlu etmesini, cebimize, mutfağımıza, ekonomimize, işimize yansımasını bekleriz. Umarım ki hani önümüzdeki süreçlerde de bu yansımaları göreriz diye tahmin ediyorum yani. Evet.
Evet, e, umarız, diliyoruz tabii ki en büyük beklentimiz bu.
Hı hı.
E, tabii ki geçtiğimiz hafta da kısmen bahsettiğimiz, önümüzdeki haftaya ertelediğimiz konulardan bir tanesi yine vergide yakalanan e, kaçaklarla ilgiliydi. Onunla ilgili isterseniz ekran karşısındaki izleyicilerimizi bir aydınlatalım.
Evet. Tabii şimdi e, Maliye Bakanlığı iki bin on dört yılı ile ilgili olarak e, açıklamalarda bulundu. Yaklaşık elli beş bin iki yüz seksen dört mükellef incelemeye tabi tutulmuş iki bin on dört yılı ile ilgili olarak ve bununla ilgili olarak e, sekiz milyar yaklaşık vergi kaybı tespit edilmiş, vergi kaçağı tespit edilmiş. Kesilen cezalarda on altı nokta altı milyar, katrilyon. Tabii bir önceki yıla bu incelemelerde rakamsal olarak azalma olsa da bunların sebepleri tartışılabilir. Fakat şu bize şunu gösteriyor. E, vergi incelemelerinde ciddi bir artış var. Tabii buradan geçtiğimiz haftada değinmeye çalışmıştık.
Evet.
Bunun en önemli e, etkenlerinden bir tanesi dijital olarak, elektronik olarak maliyenin önemli bir altyapıya sahip olması ve bu incelemeleri, denetimleri daha basit, pratik olarak ve daha net sonuçlarla kişisel inisiyatiften çıkarıp, hani ahbap çavuş ilişkisi dediğimiz bu inisiyatiften çıkarıp bilgisayarlar üzerinden elektronik ortamda çok rahat yapabiliyor olması. Bunun neticesi olarak da işte sekiz milyar liralık bir kaçak çok rahatlıkla tespit edilebiliyor. Karşılığında on altı nokta altı milyar e, on altı nokta altı katrilyon diyelim. Ciddi bir rakam bunlar. E, cezalar kesiliyor. E, ve burada bir artış var. Rakamsal olarak artış var. Şimdi geçtiğimiz günlerde nasıl WikiLeaks vardı, SwissLeaks diye internete bir de sızma oldu.
Evet.
İsviçre hesaplarında üç bin yüz beş diye hatırlıyorum veya yüz on beş olması lazım. Hesabın Türkiye ile ilişkili olduğu ve burada da işte katrilyonlarca lira para olduğu gündeme geldi. Tabii bu da şunu gösteriyor bize. Bu uluslararası anlaşmalar, vergi kaçakçılığını önlemeye yönelik anlaşmalar, sahip ol, maliyenin sahip olmuş olduğu dijital altyapı, kontrol mekanizmaları her geçen gün bu denetimleri arttırarak e, devam ettiriyor.
Evet, İsviçre'deki hesaplara takip geliyor dolayısıyla.
E, elbette, elbette. Hani e, buradan tekrar programın tek başına dönecek olursak, hani bizi dinleyen işte mesela kahveci İsmail varsa onu hatırlatalım. Diyelim ki İsviçre'deki hesaplarına sahip çık. <laughs> Onları bir an önce Türkiye'ye taşı ya da vergisini ödemediysen vergisini öde. Ee, önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili e, takipler ve incelemeler de başlayabilir. Çünkü e, bu şeyle hesaplara baktığımız zaman tabii Türkiye orada küçük bir rakam. yirmi üçüncü sırada, yani en çok hesabı bulunan ülkeler sıralamasında Türkiye yirmi üçüncü sırada. Bunlar işte yine İsviçre, Amerika, İngiltere gibi diğer ülkeler takip ediyorlar. Ama gözüken o ki e, sadece e, Türkiye içinde değil, Türkiye dışında da bu denetimler, bu incelemeler devam ediyor.
Devam edecek, evet.
E, yani para kazanıyorsanız vergisini ödeyeceksiniz. Vergi kutsaldır. Anayasal görev ve haktır. Her vatandaş vergisini ödemek durumundadır. Yani çalışalım, kazanalım, vergimizi ödeyelim ama ama e, adil bir şekilde. Bunu da sağlayacak olan e, kanun yapıcılardır.
Evet. Evet.
Buradan da bununla ilgili olarak hatırlatmamızı yapmış olalım.
Evet, bu manidar ve anlamlı mesajla birlikte, adalet vurgusuyla birlikte bu bölümde noktalıyoruz.
Evet.
Maalesef bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Oğuz. Hem keyifli bir şekilde aktardınız hem bizlere hem izleyicilerimize aydınlattınız.
Evet. Evet.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet. E, bakalım tüm aktardığımız bu verilerin ışığında Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerleri nasıl?